Aslında resim inat gibi bir şey, yani bir dövüş, bir sabır meselesi. Yani o kararlılığı vermeniz gerekiyor hayatta, ne yapmak istediğinize dair. Ortaokulda çok sevdiğim bir hocam vardı, resim hocası. Çok hoş bir kadındı, çok gençti, işte neşeliydi. Hep bize resimler yaptırtırdı. O resimleri alırdı, bir yerlere koyardı, götürürdü filan. Bir gün biz postaneye gittik babamla. Postanede pul alacağız. Pulu alırken bir baktım, benim resmim dedim babama pul üzerine, ama ben de anlayamadım yani nasıl oldu diye baktım. Bu resim ne dedim? Benim baba dedim. Babam daha filan dedi, anlayamadı. Daha sonradan gerçekten benim resmim pul olmuştu. İşte 19 Mayıs Gençlik Spor Bayramı'nda seçilen resimleri pul haline getiriyorlardı. Bu çok hoşuma gitti. Evinde annemin babamın da çok hoşuna gitti. Hatta babam dedi ki, dersin ki kızım, hani şöyle bir laf vardır, paralı pullu denir. Sen dersin ki dedi, param yok ama pulum var dersin dedi. Ve ilk maceram böyle başladı.
Annem de Bedri Rahmi'nin talebesiydi ve her zaman bizim evde bir masa vardı. Ve boyalar korurdu annem. Biraz kendi de yapardı. Ve bize de yaptırtma istersek yapardık, istersek yapmazdık. Fakat ben o masaya doğru çok fazla gitmeye başladım. Çok sevmeye başladım ama hiçbir zaman böyle bir zorlanma olmadı bizim evde. Ne yapalım, ne edelim, evde konuşulmaya başladı filan. Babam da dedi ki ya Seniha Fenmen vardır, çok sevdiğim Orhan Taylan'ın annesi. Seniha Hanım'ın da o zamanlar Cihangir'de bir atölyesi vardı. Çok güzel bir atölyeydi, deniz gören. Ve orada Seniha Hanım'la birlikte çalışmaya başladım. Ben Fransa'daki Strasbourg'daki akademiye girmek istedim. Zor bir imtihandı. Çok heyecanlıydım. İlk sene vardığımda Strasbourg'a işte yine çalışıyordum çünkü imtihanlar çok zordu. Ve hatta dedim ki ben bu akademiyi, Strasbourg'daki akademiye girersem kendimi nehre atacağım. Hani o kadar heyecanlıydım. Ne olacak, ne bitecek falan. Derken okula girdim. Ben resim bölümünü seçtim. Akademide okurken yazın eve gelirken ne kadar resmim varsa getirirdim anneme babama göstermek için. Ve hatta derlerdi ki işte De Gaulle'ün mirasını getiriyor. Ve işte açardım. İlk yaptığım şey resimleri göstermekti anneme babama. Sonra işte bir sürü ressam gelirdi, heykeltıraş getirirdi. Herkesten paylaşmak isterdim ne yaptığımı.
Ben bunu bir müzeye götürdüm. Daha çocuk 3-4 yaşında. Müze Hitit Müzesi Ankara'da. Çok büyük bir akvaryum var. Çocuk, herkes böyle işte Hitit heykellerine bakarken sonra akvaryuma bakıyordu. Benim de şaştım ya, bu kız ne buluyor bu akvaryumda. Ama sonra düşününce sanatın hareket olduğunu, bu 3-4 yaşında hareket seven bir çocuk.
İstanbul'un en merkezi yerinde bir atölyem var. Bu müthiş bir canlı bir yer burası. Merkezde sesler var. İnanılmaz işte kasetçilerin sesleri var. Yürüyen insanların sesleri var. Bütün bu hayatın içerisinde ben atölyeme girdiğim zaman bütün bu ilişkiyi kesmem gerekiyor. Tek başına bir iş resim. Kendimi kaptırmam o kadar zor olmuyor.
Renkler var. Renkler mucizevi bir şey olarak görüyorum. Benim için neşe kaynağı. Mesela maviyi açtığım zaman daha açık mavi mi elde edeceğim? Biraz beyaz koyuyorum, biraz açık maviler. Kırmızıyı pembeleştiriyorum. Daha sık kavun içiye doğru gidiyorum. Bütün bunlar benim için girme, bir olayın içerisine girmek için çok önemli. Bir de mesela renkleri çok seviyorum ve o kadar bir neşe olarak bakıyorum ben hayata girerken, resme girerken. Mesela fırçalarım var. Mesela şu fırçam var. Şu fırçamı işte 25 seneden beri yanımda taşıyorum. Neden derseniz çok sevdiğim bir fırça. Strasbourg'dan öğrenciyken getirdim bu fırçayı. Bu fırçayla çok şey paylaştığıma inanıyorum. Ve de öyle bir şey ki rutinin içerisinde bazı objeleriniz var, sevdiğiniz objeleriniz var. Mesela bunu Azra İnan vardır ressam. Kendisi dedi ki ben ölmeden önce sana bir hediye vereceğim. Benim için çok önemli dedi. Dedim ki Azra Hanım işte siz daha resim yapacaksınız. Bu şövalyeyi dedi sana vereceğim artık ben dedi yaşlandım dedi. Bunun üzerine bu şövalyeyi bana verdi. Azra Hanım'a da bu şövalyeyi Zeki Kocamemeli diye Türkiye'nin önemli ressamlarından Azra Hanım'a vermiş. Azra Hanım da bana bunu verdi. Bakalım ben bunu kime vereceğim acaba? Merak ediyorum. Formu daha iyi renkle anlatabiliyorum. Gördüğüm bu dünyayı daha iyi renkle anlatabiliyorum. Çizgiyle rengi, çizgiyi adeta renkle girerek anlatmasını seviyorum. Dolayısıyla formu daha ortaya çıkartmama yarıyor. Size neye götürdüğüne bağlı resim. Yani fırça da kullanırsınız, elinizde kullanırsınız. İşte başka o anda gelen bir şey. Biraz ben doğaçlama olarak görüyorum. Ama aşağı yukarı ne yaptığını biliyorsun. Bazen de bilmediğin de oluyor. Bazen de kendiliğinden çıkabiliyor. O da çok güzel olabiliyor.
Hep tema üzerine çalışırım. Bazen ilk başlarken bir türlü o temayı da nasıl ne çıkacağını bilemiyorum. Mesela 2-3 ay sadece girişi yapıyorum, temanın girişini. İşte oluyor, olmuyor, niye olmuyor, nasıl bakabilirim, nasıl bir materyal kullanabilirim? Hep soruyorsunuz kendine, neden, niçin onu kullanabilirim? Heyecanlı da bir tipim. Yani girdiğim zaman resme bütün vücudumla girdiğim için bazen kendimi kontrol edemediğim de oluyor. Sonradan ertesi gün tekrardan gelip tekrardan bakaraktan düzeltiyorum. Yani düzeltme değil de daha nasıl arındırabiliyorum. Bazen kendimi giriyorum, giriyorum, yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Sonunda bir gün sonra geliyorum, tekrardan bakıyorum ne gitmiş gitmemiş. Bu olmamış diyorum, olmuş diyorum. Bir çeşmeyi tam olarak işte mimari açıdan çizmek değil. Çünkü çok imaj var. Çeşmenin, kuşevinin, yolun, ormanın çok kimse yapmış, herkes yapmış ama ben orada ne yapmak istediğim önemli. Mesela orada benim istediğim, kendime sorduğum soru var mı yok mu, gerçek mi hayal mi arasında teknik düşündüğüm şeyi teknik olarak nasıl resme aktarabilirim diye bir derdim var. Şimdi kuş evlerini yapıyorum. Neden kuş evlerini yapıyorum diye düşündüğümde kuş evleri çok gizli geliyor bana. Mesela Mimar Sinan çok yapmış, düşünmüş. Hem doğayı kollamış, hem kuşları da kollamış. Nasıl bir mimaridir diyorum bu. Nasıl bir düşünüş tarzıdır ve biz şehirde hiç kuş evlerini mesela görmüyoruz. Mesela bu yeni seride çeşmeleri yapmaya başladım. Çeşmeler de öyle. Gezerken duruyorlar onlar. Bir tarih duruyor aslında. Sanki bizi izliyorlar gibi geliyor. Öyle bir şey ki yani koşturuyoruz yani biz bu hayatın içerisinde. Çeşmeler adeta sana bakıyorlar ya, bu komik geliyordur herhalde diyorum bize baktıkça. Çünkü o kadar çok insan tanımışlar ki onlar gelip geçmişler. Bir köşede biz onları atmışız. Görmezlikten geliyoruz ama onlar bizi çok görüyorlar.